Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi puantiyeli penye bir kumaş. Önce ikiye sonra dörde katladım. Kapalı kenarlar burada, ön ve arkayı birlikte çalışacağız. Başlıyorum. Öncelikle kumaşımın üzerinden düz bir çizgi çiziyorum. Benim çalışacağım beden 46 beden. Bedene uyumlu arkadaşlar. Ölçüye göre çalışacağım. Şimdi buradan çizgimizi attık. 8 santim ense yapıyorum. Şöyle 13 santim omuz işaretliyorum. Ense için 3 santim düşüklük veriyorum. Omuz için de 3 santim düşüklük veriyorum. Omuz başından aşağıya 44 santim arka ve ön uzunluk ölçüsünü işaretliyorum. Hemen 20 santim kalça düşüklüğünü iniyorum. Elbisemin boyunu 135 çalışıyorum. 2 santimde kıvırma payı veriyorum. 137'den çiziyorum. Şimdi öncelikle belimizi, yani bu çizgileri enine uzatıyoruz arkadaşlar. Kalça hattımı da uzatıyorum. Burası bel hattı, burası kalça hattı. Etek boyunu da uzatıyorum bu şekilde. Bel 44. 44'ü 2'ye bölüyoruz. 22 artı 2 veriyorum. 24. Evet arkadaşlar, şöyle omuz yukarıdan tuttuğumuz zaman şöyle 24'ten kol evini işaretliyoruz. Eğer omuzdan tutarsak da şöyle 21'den işaretlemiş oluyoruz. Şimdi bunu da hemen uzatıyorum ve göğüs hattımızın geçeceği yeri, yani kol evimizi çizmiş oluyoruz. Benim <clears throat> göğüs ölçüm 28 santim. Şöyle 28'i işaretliyorum. Basen pardon, göğüs ölçüm 28 santim. Göğüsü işaretledik. Bele gelince belde 1 santim girme yapmak istiyorum. Şöyle 27'den işaretimi atıyorum. Tekrar ölçüyorum. 28, 27. Kalçayı 30 çalışıyorum. Hatta şöyle rahat olsun penye olduğu için 32'den kalçayı çalışıyorum. Şimdi hemen şu şekilde kol evinden aşağıya belimizi çiziyoruz. Cetveli çeviriyorum. Kalçamı çiziyorum. Elbisemiz çam elbise olacak arkadaşlar. Eteği açılan çam bir elbise olacak. Kumaşımın verdiği kadar kalça hattından sonra açma yapıyorum. Şu şekilde.
Açıyorum elbisemizi. Şimdi kol evini çizmek için şöyle yapalım. Cetvelimiz yokmuş yanımızda. Omzu aşağıya doğru uzatalım. Şu şekilde. Şurayı ölçüyorum. 6,5 santim. Burayı da 7,5 çıkıyorum. Ve şuradan şu şekilde kol evini çiziyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın pratik kol evimizi çizdik. Omzumu da çiziyorum hemen. Yakamızı da pratik çizelim ve elbisemizi ön ve arka ikisini birlikte çiziyoruz arkadaşlar. 1 santim dikiş payı vererek kesiyorum. Overlock'ta dikeceğim elbisemi. Etek ucu gözüksün diye yukarı doğru çekiyorum. Keserken elbisemi. Etek ucunu kesiyorum. Yarıdan sonra yandan fazlalığımızı alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde tekrar katlıyoruz elbisemizi. Ön yaka için şuradan 12-13 santimlik bir açıklık istiyorum. Bu şekilde tekrar katlıyoruz elbisemizi. Yakamızı hemen pratik bir şekilde çiziyoruz. Yaka biraz gözüme açık geldi. Biraz daha kapatacağım. Şöyle 10 santim, 11 santime düşürelim. 11 santime düşürdüm yakamı. Omuzdan 0 girerek 1 santim düşürüyorum. Önde omuzdan giriyorum. 1-1,5 santim kadar kol evini derinleştiriyorum. Önde yığılma yapmasın diye. Ve öndeki değişiklikler bu kadar arkadaşlar. Şimdi kolumuzu keseceğiz. Ön ve arka tamamdır. Kolum için şöyle bir kumaşım var.
Şöyle kolumuzu biraz geniş yapacağız. Bakalım kumaşımız ne kadar. Kumaşımızı bir düzeltelim şöyle. Hemen düzelttim. Şuradan ölçüyorum. Kolumu şöyle 54-55 santimden yapacağım. 15 santim kadar da manşet yapacağım koluma. Ve gipe lastiğiyle büzme yapacağım. Kolum biraz dökümlü bir kol olsun istiyorum. Kol tepe yüksekliğim 16 santim. Kol tepe yüksekliğini diğer videolardan biliyorsunuz nasıl bulduğumuzu. Şimdi pazıyı yerleştiriyorum buraya. 22 santim pazı yapıyorum. Biraz geniş bir pazı olacak. Manşetimi de 20 santim yapıyorum. Şimdi kolumuzu pratik bir şekilde çizdik. Kol altı dikişini hemen çiziyorum ve kolumuzu kesiyoruz. Kolumuz büyük gelebilir. Dikerken büzgü yaparız. Özellikle kolumuzu büyük yaptık. Evet arkadaşlar, kolumuzu kestik. Kol tepesine çıtımı atıyorum ve hemen açıp öndeki değişikliğimizi yapıyoruz. Kolumuz tamam. Şimdi manşet için kesiyorum kumaşımı. Şimdi şuradan kumaşımı düzeltiyorum ve şuradan 20 santim manşetimin ölçüsü kadar boyunu aldım, enini aldım. Boyutunu da şöyle 17 santimden yapalım. Manşetimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan 2 santime düşürelim. 2 santim çizelim. Şuradan 2 santimi devam edelim.
Bu manşetimizin ucu olsun. 1 santimden de bir tane çizgi çizmem yeterli arkadaşlar. Bir sıra gittikten sonra onu makinayla ayarlayarak dikebilirim. Siz isterseniz kaç sıra dikecekseniz ona göre böyle 1 santim 1 santim çizebilirsiniz. Ben çizmeyeceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle manşetimi hazırlamak istedim. Gipe lastiğimizi sardık. Böyle taktık. Şimdi makinamıza takıyoruz. Üste siyah ipimi taktım. Bu şekilde. Ayarımızı 4'e getiriyoruz. Ve ilk çizdiğim 1 santimden başlıyorum manşetimi dikmeye. Arkadaşlar şimdi tekrar devam ediyoruz. Siyah gipe lastiğim kötü çıktı. Ve beyaz lastiğim var, yeni aldığım. Beyaz lastiği sardım. Beyazla devam ediyoruz. Siyahın etkisi kalmamış uzun yıllardır beklediği için. Şimdi 1 santimden gipe lastiğini taktım. Bu şekilde zikzak yapmıyoruz. Uzun çekip şu şekilde ipimi koparıyorum. Kesiyorum ve düğüm atıyorum. Otomatik makine olduğu için eğer zikzak yapar kestirirsem lastiğin ucu kaçıyor. O yüzden makinamız otomatikse zikzak dikişi yaptırmıyoruz. Lastiği dikişini ipini bağlıyoruz. Tekrar 1 santim aşağıdan bu şekilde ben manşetimin ikisini de hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi ikinci sırayı da bitirdikten sonra videoyu durduracağım. Lastikleri bitirip ondan sonra açacağım. Bakın yine durdurdum makinayı. Lastiğin ucunu tutuyorum, bağlıyorum. Bu şekilde ben iki manşetimi de hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde kolumuzu büzdüreceğiz. Evet arkadaşlar, ben kolumun lastiklemesini bitirdim. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi kolumuzun ucuna takacağız. Evet. Şimdi kolumu alıyorum. Bu şekilde. Manşetini de alıyorum, lastiklediğim manşeti. Şöyle overlock'ta birleştiriyorum.
Manşetimizi kolumuzun ucuna göre yapmıştık. Onun için şöyle tam gelecektir. Evet. Kolumuzun detayını hazırladık arkadaşlar. Bakın çok güzel bir kol oldu. Bu şekilde. Ben şimdi diğerini de dikeceğim. Videomuz uzun sürmesin. Evet arkadaşlar, elbisemin omzunu diktim. Şimdi kollarını takıyorum. Kolumuzda hafif bir bolluk var. Onu da hafiften toplatarak takacağız. Evet. Kolumu diktim. Kolumu diktim. Hemen yanını kapatacağım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Elbisemiz uzun elbise, çan elbise arkadaşlar. Elbisemin diğer kolunu da takacağım. Daha sonra etek altını reçmede kıvıracağım. Yakamızı da reçmede kıvıracağız. Ve elbisemin bitmiş haliyle geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, overlock'umu 3 ipe düşürdüm ve kolumun ucuna overlock çekeceğim. Bebe overlock'u diyoruz. 3 ipe düşürdüm ve fırfır yaparak, yani şu şekilde overlock'umuzun ayarlarını da sıktık. Overlock'la temizliyorum. Onu da göstermek istedim size. Bakın kolumuz çok güzel oldu bu şekilde. Elbisemi ütüleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, elbisemiz bitti. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Özellikle kol detayı bakın harika oldu. Siz de bu şekilde elbisenize detay verebilirsiniz. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumları unutmayın arkadaşlar. Elbisem çok şık oldu. Çok beğendim. Bir videoda görüşmek üzere.